Troller saldırın.
Nope.
Sine çıkar çubuğunu.
Allah.
Bu troller bir değişikmiş ama.
Aa. Aa.
Öleceksin zaten, canın az.
Robux'um var. Allah. Robux'um var. Ölmeyeceğim.
He, kesin kesin.
<laughs>
Sen onlardan uzak dur yeter.
Bay bay. Orada kaldı.
Ama onların canını götürmeniz gerekmiyor mu sizin? Boş ver. Aha da geliyor. Aha da geliyor. Boş verme.
Allah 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 Allah.
Ben köprüye tekrar geldim.
Adam hala oynuyor arkadaşlar ya.
Ben büyük ihtimalle tekrar öleceğim.
Kralı öldürün.
Aa.
Canlarını azaltmaya deneyeyim mi?
Benim.
Ha?
Aa da geçtim. Köprüyü de geçtim.
Canları azalıyor.
O zaman sonsuza kadar uğraşacakmışsınız. Sen de söyleyeyim. Ama sen uğraşma bence, canın çok az.
Evet, canım son. Ya abi sen de
Şşt, adam.
sonsuza kadar.
Köprüye geçtim arkadaşlar. O neymiş? Tıklasana.
Ya adam şunları öldür öldür.
Onun çubuğu yoktur belki.
Öldür. Ya sınırsız sürecek bu arkadaşlar. Benim de anlamadım.
Nereye gidiyor o ya? Burada böyle olsun. Aa, gittin sen. O öldü mü? Sen de ölmüşsün ama. Gıdımlık canı var. Chain sen de uğraş. Öldü. Senin canın yok ki. Sadece sen kaldın. Bak onlar dalmışken saldır. Hah.
Oh! <laughs>
Ama canın acayip az. Tırnağım kadar bile değil. Baksanıza.
Daha gönderme lütfen. Free diyor. Kazandım. Çok easy'ydi. Çok.
Sen yaşlı ve güçsüzsün. Savaşacaksınız mı diyor. Hayır, sen savaşamazsın. Senin canın yok. Onunla savaşacaksın gerçekten.
Seninle mi savaşacağım? Chain. Chain seninle mi savaşacağım? Güçlü.
Biz kazanacağız diyorsun da ben inanmıyorum senin canın kadar. Chain keşke sen de benim kadar.
Kaybettik.
Ben sana demiştim.
Sonunda.
Kolozyum'a hepiniz hoş geldiniz. Şak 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 şak.
Yok.
Yok. İnsanlara istediğini verelim. Kral. Kralların görevi savaş.
Tabii.
You messed with the wrong guy. I make sure this is your last job.
Son zannediyorum.
You really think you can survive?
Canım saldırıyor.
Die.
Ayağa kalkandığında şey yap.
What's that? You dare? You messed with the wrong guy. I make sure this is your last job. You really think you can survive?
Kalk.
Die. What's that? You
Ya yaşlı görüşürüz.
messed with the wrong guy. I make sure this is your last job. You really think you can survive?
Hi. Ama sen ellerini kalma.
Die.
Burada senin canı var ya.
What's that? You dare? You messed with the wrong guy. I make sure this is your last job. You really think you can survive?
Sağ ol ya. Arkadaşlar 5. denememizde bile, ikinci denememizde bile yapamıyoruz. Olmuyor bu. Yani bayağı zorlamamız lazım. Bayağı zorlamamız yani. Ve o kadar da iyi olmadığımız için bu story oyunlarında.
Ben olsa bilgisayarda
Alsaydın. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Belki başka bir videoda da devamını gösteririm. O videoda da belki ablam oynar belki. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.